Merhaba.
Siz Levent Çarşı'da metro çıkışı.
Normalde Nişantaşı'nda karşılaşıyorduk değil mi?
Evet.
City's'de. Hep ben böyle bir koştururken denk geliyorduk. İyi oldu vallahi. İyi tanıdın şapka gözlükle.
Evet, sakallar da gitmiş.
<laughs> Evet.
En son galadaydık. Galada çekmiştik sizi.
Evet, şeyde. Hilton'da.
Hilton'da.
Hı hı.
Ben
Vallahi İstanbul'a şu an geldim az önce. Burada bir iki işimi halledeceğim. Hemen ertesi gün döneceğim zaten İzmir'e. Vallahi çok sıcak İstanbullulara. Allah'tan sabır diliyorum.
İzmir'de çekimler mi var yoksa ha, orada yaşıyorsunuz.
Yo, orada yaşıyorum. İzmir'de yaşıyorum. Burada görüşmelere, şeylere geliyorum.
İstanbul'da yaşamıyorsunuz değil mi?
Yok. İşte böyle dizimizi görüşmeler olunca bazısını Zoom'dan yapıyoruz.
hı,
Bazısını buradan mecbur geliyorum.
Yani hiç yaşadınız da mı sonra taşındınız yoksa öyle bir tercih?
Heh. Yo, ben buralarda çok yaşadım zaten. Levent Etiler'de. 2005'te geldim ben İstanbul'a.
Hı.
Pandemi zamanı döndüm. Sonra zaten Ankara, Adana falan. Artık İzmir'deyim.
Orada bir sakin bir hayat mı yoksa şehir merkezi mi nasıl?
Evet. Yo, Urla'da sakin bir hayat.
herkesin yapmak istediği yani.
<laughs> Herkese
Evet.
Gerçi şeyde şimdi yansıtamadık da biz sizi metro alt geçidinde gördük.
tavsiye ederim. Heh.
Metroyu kullanıyor musunuz İstanbul'da ya da
Metroyu kullanıyorum ya. Tavsiye ederim herkese. Bu trafiğe girilmez yani. Ben hatta şey de yapıyordum. Burada yaşadığım zamanlarda Zincirlikuyu'ya yürüyordum. Oradan bazen metrobüse de biniyordum.
hmm,
Karşıya geçeceğim zaman öyle geçiyordum. Hiç trafiğe giresim yok yani.
insanlar da yani hayranlarınız büyük, yurt dışı yurt içi büyük.
Hı hı.
Yani bir kafalarında herhalde böyle bir star olgusu falan, özel şoförlerle dolaşıyorlar falan öyle. Bir şey yok yani, öyle yaşamıyorsunuz.
Yo yani helikopterim her zaman şey olmuyor, hazır olmuyor.
<laughs>
Mazotu olmuyor genellikle. O yüzden <laughs> metrobüsü kullanıyorum bazen.
Sakallarınız da gitmiş yani, alışabildiniz mi bu şey?
Heh. Ya sakalı da bir proje için uzatıyordum. Sonra dedik yok dedik şey olmasın, sakal olmasın. Daha iyi oldu şimdi. Yazın sıcağında böyle sakalsız.
Hayatınız merak ediliyor. İzmir'de nasıl bir yaşantınız var?
Hı hı.
Evden sahile mi?
Valla çok sakin.
Yani orada bir hobiniz var mı? Bir bahçe olabilir, bir şey olabilir.
Yani hobiden ziyade rahat bir hayat. Yani İstanbul kaosundan uzakta. Ama döneceğim gibi duruyor yani burada. Yeni işler olacak gibi duruyor.
Diziyi soralım. Üçüncü bölüm yayınlandı galiba.
Magarsus evet 3 yayınlandı. Bu Perşembe 4 yayınlanacak. Dediklerine göre 4 3'ten de iyiymiş. 3 çok iyi diye duymuştuk zaten şeylerden. Blue TV'den. Ben de valla onlarla beraber izliyorum. Ben sadece ilk bölümü izlemiştim.
Sosyal medyada inanılmaz bir şey var.
Hı.
Güzel sözler var diziyle ilgili. Gerçi biz de <laughs> fırsat bulamadık tanışmaktan.
Valla çok iyi yazıldı zaten.
Yani son dönemlerin en iyi yerli dizisi diye yorumlar yapılıyor.
Dizide. Hı hı.
Bu evet.
Valla top seyircide zaten. Yani biz oyuncu olarak okurken beğenmiştik.
Hikayesi
Zaten evet.
etkilemiş çoğu insan.
Aynen. Yani yönetmenimiz de, yapımcımız da, kanal da bizi zaten hani oldurttular yani. O Magarsus evrenine soktular. Her karakteri de çok iyi işlettiler.
Yani bundan sonra seyircide.
Devamı da gelecek zaten, öyle görünüyor.
Valla Blue TV'ye bağlı.
İkincisi.
<laughs>
Bölge tabii bu sayede biraz da popüler olacak turizm açısından falan. Siz nasıl anlatmak istersiniz orayı normalde? Daha önce böyle bir şey olmasaydı gezer miydiniz Magarsus'u?
Yani ben bilmiyordum açıkçası. Orası da ya biz orada çekim yaparken bu Magarsus Antik Kenti'nde hatta oradaki arkeologlarla bir röportajımız da oldu. Onlar da şey dedi ya, belki sizin burada olmanız da bize ufak çaplı bir reklam olur dediler. Umarım olur. Çünkü orada da arkeoloji anlamında, kültürü, turizm anlamında bir cevher var. Umarım faydası olur dizinin de. Ya inanılmaz yerler ya. Karataş özellikle hem coğrafyası, manzarası olsun. Adana zaten kendi sanat tarihiyle de çok bilinen bir yer, kültürüyle. Hani bizim anlatmamıza bile gerek yok. Umarım bir faydası olur Magarsus'a, yani o antik kente.
Evet. Ne kadar kaldınız Adana'da toplam? Yani
Biz kaç, 2 ay falan kaldık. Geç Ekim'de gittik. Aslında dizi de işte Nisan gibi yayınlanacaktı da. İşte önce deprem, sonra seçim. Yani o dönem tabii nasıl diyeyim, yani insanların başka meşguliyetleri oluyor. Belki böylesi daha hayırlı olmuştur.
yakın zamanda olmadı çünkü sizi fit görüyoruz. Kebaplar falan.
<laughs> Evet, o dönem bir 15 kilo almıştım.
<laughs>
Şimdi <laughs> kebaplardan, lahmacundan, başka şeyden.
Kebaplardan dolayı mı?
Adana yemekleri güzel.
Rol gereği mi almanız gerekiyordu yoksa dayanamamaktan mı?
Yani rolü ben biraz öyle kurmak istedim. Hani vaktim olsaydı belki daha da kilolu yapabilirdim. Yani ben 90-95 civarlarına geldim yani 85'ten.
Hmm.
Hatta 83'ten yani. Yani o kadar hızlı sürede, az sürede hızlı kilo almak çok sağlıklı değilmiş, onu da öğrendim.
Hı.
Yani ikinci sezon olursa o kadar kilo alır mıyım bir daha bilmiyorum. Ama o karakterin bir tık kilolu olması gerekiyordu.
Yurt dışında da çok hayranlarınız var.
Hı hı.
Hep mesaj alıyorsunuz. Şu an sizi en çok seyreden ülke hangisi? Yani şey.
Yani seviliyor ya, sadece ben değil hani tüm sanatçılar, Türk dizileri çok seviliyor.
Hı hı.
Orta Doğu'da, Doğu Avrupa'da, Güney Amerika'da çok seviliyoruz. Sağ olsunlar, bizi ilgiyle takip ediyorlar. Biz de buradan ne diyelim? Hepsine teşekkür edelim o zaman.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.